Yani 35 defa AFAD'ı aradık. Hep yönlendiriyorlar dediler. Ben gece 1'de buldum kardeşimi. Sabah 10'da kaybettim. AFAD bir türlü şey göndermedi. Gönderemiyor, bilmiyoruz. Ama burada bir sürü insan canlıydı. Şurada 3 çocuk vardı. Kalktım orada onlara su verdim, geldim. Demirlerin arasındaydı. Kız kardeşim en sonunda hipotermiye girdi. Yüzü soğuktu böyle. Ben yanağımı yaklaştırdım. Dedim ki ısın, ellerini ısıttım. İyiyim abi dedi. Sonra bir kolun tam ayağının burasında kolun var. Tam şey olmuş. Kaldıramıyoruz biraz. Ya alttan kazacağız, makine de yok. Ellerimizle açtık. En sonunda rahmetli oldu orada. Şimdi çıkaramıyoruz. Bir gündür bekliyoruz. Hiç kimse gelmiyor. Aşağıda bir sürü insanları görüyoruz. Hep araçlar bekliyorlar. Yani mahallelerin arasına da alsalar, inanın koordinasyonsuzluk meselesi değil. Araç var, gelmiyorlar. Veya ne bileyim hiçbir yetkiliye ulaşamıyorsunuz. Koordinasyon Kurulu Başkanı kimse bilmiyoruz, gelmiyor. Telefon ediyoruz, tamam geliyoruz diyorlar. İnanın gece 1'den sabah 10'a kadar 35 defa aradım. Av kayıtlar var burada. Geliyoruz diyorlar, gelmiyor. Kız hipotermiye girdi. Kız kardeşim ya.
Kaç yaşındaydı abi?
Yalova'dan geldim ben. 43, 45. Yalova'dan geldim. Karlı yoldan geldim. Buldum onu. Sadece şu dört parmağı gözüküyordu. Şu kadar. O kadar şeyi ellerimle kazdım. Şu tırnaklarımla kazdım, çıkardım. Bütün bedenini çıkardım. Ama dün yok, sabah ilk afetin olduğu gece.
Dün gece yaşıyor muydu abi? Ondan önce.
5 parmak yağmur yağıyordu burada. Burada bir sürü insan şuradan çıkardılar ama sadece ayağı. Sadece ayağı. Ellerimdeki arabanın krikosunu getirdim. Çaresizlik zor, çok zor bir şey kardeş. Onu oraya yerleştirdim ama kalkmıyor. Yani güç yetmiyor. Başka güçlü bir şey lazım. Fakat AFAD gelmedi. Gelmiyor yani. Burada arkadaşlar yardım ettiler. Yani şu anda AFAD'ın gelmesi bir çözüm değil. Tamam, buradan çıktı bir kişi de ilk 24 saatte, ben 28 saat bekledim onu. 27 saat bekledim. Gelmediler. Ben Yalova'dan kalktım, karların içinden, şeylerin içinden buraya 12-10 saatte indim. Yani burada insanları gördük aşağıda. Doktorlar